Kızıl Kraliçe, Philippa Gregory, ARTEMİS YAYINLARI. İngiltere'nin Jeanne d'Arc'ı olmaya kararlı bir kadın, ülkenin kaderini baştan yazacaktı. Onun önünde krallar bile duramadı. Lancaster Kırmızı Güllerinin varisi Margaret Beaufort, İngiltere tahtının gerçek sahibinin kendi ailesi olduğuna tüm benliğiyle inanıyordu. Ancak onu ve ailesini bekleyen ihtişamlı kaderin yolunu bizzat çizmesi gerekecekti. Kuzeni Kral altıncı Henry aklını yitirince Margaret hayal kırıklığına uğradı. İçindeki kutsal cevheri fark edecek kimse kalmamıştı. Mücadele, ihanet ve siyasi çekişmelerle dolu, cüretkar, renkli, unutulmaz bir roman. Gregory tıpkı Margaret Beaufort gibi eşsiz enerjisi ve sarsılmaz anlatımıyla benzerlerinin arasından bir kez daha sıyrılıyor.